Efendim bugün 17 Mart 2012. Arı kovanlarında oldukça hava iyi olduğu zaman hareketli olan dönemler, hareketli olan günler bu aylar. Bu günlerde arı kovanları hareketli olur. Bu şu anda önünü görüntülemiş olduğumuz arı hastalıklı. Arılar ishal olmuş. Nösema hastalığı bu. Bakın şu belirtiler, çubukla gösterdiğim şu belirtiler nösema hastalığının belirtileridir. Şunlar tamamen arının ishal olduğu, işte dışarı çıkmış, dışkısını yapmış arı ve uçuş tahtasında tamamen oldukça belirgin. Ben şimdi bu kovana ilaç vereceğim, ilaç yapacağım bu kovana bu hastalıktan kurtulması için. Diğer bir kovanın uçuş tahtasına şöyle kameramızı yönlendirecek olursak yavaşça. Efendim bakın görüyorsunuz bu kovanın uçuş tahtası oldukça temiz. Bu arının uçuş tahtası oldukça temiz. Hastalık falan yok bu arıda. Yavaş yavaş işte bulduğu kadar dışarıdan polen getiriyor şu anda. Ballı babaları da açmak üzere bir takım çiçeklerden, fındık püsküllerinden vesaire yerlerden polen getiriyor efendim. Saygılar.